Bir blok olmadığı zaman da yani yok olması anlamına geliyor mu?
Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle normal survival'la başlıyorum benim olsun.
Gel buraya.
Ee, sekiz olabilir mi?
Kasma.
Var. İçinden geç, geçemez sanıyorum.
Oyuncuk. Bir dakika.
Geçtim. Lan nereden
Üç.
Al. Al.
Ee,
Ya şu havalanmasını çok beğeniyorum da yavaşlamıyor.
Altı.
Yere indi bir sinir oluyorum ya.
ee,
On bir.
Şundan geçeyim.
yok, yok.
Ee, on iki.
Sevgimin yenisiyle
Şimdi Arda, Arda sesini biraz kasar mısın?
Öl.
Videodayım da.
Öl tavuk. Öl tavuk.
Hmm.
Dört olabilir mi?
Ve bir ağaç keserek başlayalım.
Çok iyi be. Var.
Sıkıcı.
Hadi, hadi be aslanım ya.
Arkadaşlar ben bir taş set olup
Abla tek alabilir miyim?
Bir daha altmış dört ve daha kesin.
geri döndüm arkadaşlar. Olup geldim. Bayağı da bir ağaç kazdım.
Ee, deri zırh.
Uzaklara gidip. Şimdi ev yapacağım. Ha, yemek toplayayım. Unuttum onu. Ah, sizden nefret ediyorum. Sonra toplayacağım.
Creeper'den nefret ediyorsunuzdur.
Hmm, bir dakika.
Creeper yani.
La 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 la.
Annem. Şöyle yapmayalım.
Güzel bir alan arıyorum. Şunları şöyle şuraya atayım. Şu kalsın.
Madenler burada bir yerde eminim.
Böyle güzel yani. Hiçbir şey göremiyorum abi.
Nasıl bir şeydi o? Bir yaptı.
Ha, bak burası güzel. Ha, kasma oyun.
Annem ya. Şu zombi sesini.
Yani ne diyeyim? Başarılarını dilerim.
Lan.
Uuu, Amazon, Amazon.
Lan. Şu zombilerden nefret ediyorum.
Hayır. Hayır. Kasma. Şunu da şöyle.
Gündüzleri zombiler yanıyor. Madeniniz mi? Şey.
Şöyle, şöyle.
Zombiler çıkıyor.
Şöyle. Ha.
Creeper'lar patlıyor. Örümcekler de saldırıyor, üstümüze atlıyor.
Uuu. Uhu.
Aa, atamıyor normalde. Ama gerçekçi yaparsanız atar.
Ya güzel bir alan yok mu? Hep böyle yerler. Oo. O madense derim.
Ana. Uzaklaşamıyorum. Biraz zombiler yanınızda varken geceleri uyuyamıyorsunuz.
Madense derim. O iron, iron, iron.
Yatak için üçün üç odun lazım.
Ananın emi. Kömür kazalım.
Neyse düşürdüm.
Em. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Em.
Oo, bayağı kömür varmış be.
Burada içeride iyi kadar oldu.
Arkadaşlar Modlu Survival'la gelebilir Ding Dong Gaming'le bir beraber.
Hı?
Efe Murat abi Gifi'nin videosunun yanında çıkıyor.
Hı. Arda <laughs> Murat abi Gifi'nin.
Evet, rüzgarlı kapısı yapıyoruz.
Bölüm e, Outlast bölüm on. Hexit bölüm yirmi üç. Vlog e, ilk.
Hmm.
yüz
Sevindim Arda.
altı. altı. altı tane Murat abi Gifi'nin videosu benim videomun yanında çıkıyor Efe.
Hmm, güzel. Yani abone olurlarsa. <laughs> Arda videosunun çıksın diye şey koydu. Ne gavat mı ne alaka diye.
İlk buraya
O ayrını almak için ve geldik.
ben güneşmeyi evimizi yapmaya başlayalım.
Iron bayağı yeter herhalde ya.
Bugünlük evimiz güzel olur.
Yani ben daha büyük bir şey bekliyordum. Ya müzik ya.
Efendim çalıyorum.
Bunu kırk dokuz.
Ay gece oluyor.
Hmm, kaç tane iron?
Şimdi kapı mapı yapmayalım.
yedi. Hmm.
Videoyu durdursana, bir şey söyleyeceğim.
Hmm. Ve sürpriz bir oyuncu geliyor yanıma. Multiplayer oynayacağız. Aa, Ding Dong Gaming'den Arda. Şimdi gelecek.
Evet arkadaşlar, evimize başlıyoruz.
Ee, o orası devam ediyor mu?
Köpekler varmış burada, düşebilir buradan.
Güzel. Şunu. Parkur promlu. Ee, Arda istersen sen de video Ana. Alabilirsin o. Bak burada su varmış, güzel. Ee,
bir beş iki.
ha, bir beş iki. Arkadaşlar benim Minecraft'ta sorun var. Format attıracağım. Minecraft'ı orijinal çekebileceğim. Sevindiniz değil mi? Sevindim bence. Sniper Elite ve üç gelebilir. Ama multiplayer değil.
Bekliyorum.
Koyayım mı söyle?
Hı hı. Sen ama açarken durdur videoyu.
Tamam. Dur. Be bekleyin arkadaşlar, Arda geldiğinde başlar. Belki Arda gelemeyecek arkadaşlar. Yani uğraşıyoruz ya, o pentalandım da o amaç benim kafayı yedi bugün. Abi güzel bir maden olursa sevinirim.
Hmm. Arasında Getir.
Gitti mi gitti?
Aa aynen.
Ben de geçiyorum ama.
Sarası izleyeceğim.
Ben bilmiyorum.
Ayşe getir getir işte bundan sonra.
Ben bilmiyorum nerede olduğumu.
Tamam. Şimdi on üç ayran yeter bana. Her de belki bir, bir kek bir kılıç yaparım. Gelirse tabii. Ya da o kendi madenini.
Abi bilmiyorum ben nerede olduğumu.
Kendim bulsun madenini.
Ben diğer videoda gelirim.
Belki evet. Yarın gelir.
Yarın.
Aa bir yer buldum.
T P X yedi Z elli beş E Y otuz altı yaz bak.
Ne oluyor?
Abi bilmiyorum ben senin kulağının nerede olduğunu.
Ne?
Evet arkadaşlar geldim.
Evet, T P neydi?
Y I T P X
Chest.
T P X yazdım.
boşluk bıraktın mı?
Hı hı.
T P X yedi
Boşluk mu?
Yo X yedi yazdın mı?
Şöyle bir chest
Hı, X yedi.
Z beş
yeter bize.
Boşluk mu? Z beş
Ha.
Y otuz altı.
Üstüne direkt koyarız.
Y otuz altı. Arada doğru mu yazmışım?
Yes.
Hadi bismillah.
Ben şimdi
Kommas duble diyor.
yanına şu crafting'in yanına.
Allah Allah.
X
Hop.
Bilmem ne oldu.
Stick mi? Yani sopa.
T P bir T
Ondan eşya yapıyor.
Gel de boş ver.
P X bir
Hop.
Aa.
Çapa. Buna taş kazılıyor. Çapa.
Arkadaşlar ben madenden çıkınca geri döneceğim.
Taş kazılıyor. Maden kazılıyor.
Görüşmek üzere.
Ben de öldürseniz işte.
Merhaba arkadaşlar, geri döndüm. Şimdi evi yaptıracağım. Benim de bir YouTube'da sınırım var bilirsiniz herhalde.
Evet arkadaşlar.
Kanalı olanlar.
Ayımız iniyor. Ayı
Şu tepeye yapacağım.
Ayarlar. Ses değil. Logo değil. Efekt değil.
Hı. Şunu. Şunu bir kırayım.
Çok Evet.
Gel. Hemen.
Çok kötü.
Ayar.
Hadi başlayalım.
Hadi ya in artık. İniyor musun?
Küçük bir ev yapacağım şimdilik.
Aynen iniyor. Evet arkadaşlar.
Gece oluyor.
Ayımız iniyor.
Shit.
İskeletonlar da iniyor. Zombiler de iniyor ama örümcekler yenmiyor. Örümcekler zaten gündüzleri saldırmıyor.
Ya bir.
Sizin burası saldırmıyor. Köpekler de öyle. Ayımız inmeye başlıyor. Yavaş yavaş iniyor.
Hmm.
Uzayda o.
Oh, ben bandikamın süresini arttırdım.
Hmm.
Nasıl?
on dakika süresini kaldırdım. Onun yerine bir saat yirmi dakika otuz sekiz saniyeye ayarladım.
Hı.
Bir.
Biz de bandicamla çekiyoruz. Arkadaşlar bu bölümde bu kadarlık yeter. Hadi görüşmek üzere.
beş. On dokuz.